Merhabalar, Ali Cabbar eserini 3 farklı şekilde göstereceğim. Önce kolay olanla başlayalım. Akorlarımız A, M, E, M, D, M olacak arkadaşlar. Bu üç akoru eser boyunca ilerleyen sıralamaya bakalım. A, M, E, M, D, M, E, M. Bu sıralamayla eser boyunca ilerlemiş. O yüzden bu sıralama üzerinden önce arpeji öğrenelim, sonra ritmini de göstereceğim. Arpeji şöyle yapacağım. Göstereyim önce. Evet, 9-8'lik bir arpej bir ritim yapısına sahip. O yüzden biraz aksayarak çalacağız. Aksak bir çalım sistemi var. Duraksayarak çalacağız daha fazla arkadaşlar. Boşluklar vereceğiz. Arpejimiz şu. P, I, M, I, A olarak çalışırsak gayet güzel yakışıyor esere. En üstten P'yi aldığımızı varsayalım. İşaret parmağım, 3. tel I parmağım yani. I, ikinci parmak, orta parmak ikinci tele. M, tekrar üçüncü tel, I, en alt tel, yüzük parmağı A. Baştan anlatıyorum. P en üst, üçüncü tel, ikinci tel, üçüncü tel, en alt tel. P, I, M, I, A. Arpej sıralamamız bu arkadaşlar. Ve en sonunda duraksıyoruz, bekliyoruz. Uzatarak diyelim ya da. Şöyle. P, I, M, I, A. Bekledim. E, M, P, I, M, I, A. Yine bekledim. D, M, P, I, M, I, A. Yine bekledim. E, M en son. P, I, M, I, A. Sonra zaten sürekli bu sıralama ilerliyor. Bu sıralamaya çalıştıktan sonra eserin baştan sona zaten çalabileceksiniz. Sözlerle bakalım şimdi. Çaldığım ton üzerinden göstereceğim. Sonra kapo takıp orijinal tonunu elde edeceğiz arkadaşlar. Önce buradan bir göz atalım. Ne ateş var dedim. Bakın bekledim. E, M. Ne de duman amma. P, I, M, I, A yaptım, bekledim. Tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Bekleyerek çalıyoruz. Bir daha yapalım. Ne ateş var ne de duman amma, tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Evet, çok ters bir ton, o yüzden en son incelmek zorunda kalıyorum. Sevdiği kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Ne yapıyorum? Hep aynı işlem yapıyorum. P, I, M, I, A, P, I, M, I, A, P, I, M, I, A, P, I, M, I, A. Şimdi kapo ile deneyelim. Kapoyu 8'e taktım arkadaşlar. Orijinal tonunu elde etmek için eserin. Şimdi buradan aynı şeyleri yapıp aynı A, M, E, M, D, M, E, M geçişini yapıp şarkının orijinal tonunu da söyleyelim bir de. Ne ateş var ne de duman amma, tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Yine aynı şeyi yaptım. A, M, E, M, D, M, E, M. Yine aynı şeyleri yapıp tekrar ediyor zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir de ritimle deneyelim burayı. 9-8'lik bir ritim dedik. Yalnız eser hüzünlü bir havada olduğu için daha sakin bir 9-8'lik yapacağız. Çok hareketli olmayacak. Örnek yapayım hatta.
Ne ateş var ne de duman amma tutuşur alevler yanar Ali Cabbar.
Ne yapıyorum? İn, in, çık, kalın, in. Kalın tellere kalın diyorum. Kalın dediğimde sadece üstteki 3 tele vurmaya çalışıyorum. Tekrar baştan anlatıyorum. Normal tüm tellere in, in, çık yaptıktan sonra bir tane kalın tele aşağı vuruş yaptım. Sonra da tüm tellere aşağı vuruş yaptım. İn, in, çık, kalın, in. İn, in, çık, kalın, in. Uzunluklara dikkat. İn, in, çık, kalın, in. AM tutuyorum bu arada. İn, in, çık, kalın, in. İn, in, çık, kalın, in. İn, in, çık, kalın, in. Tekrar giriyorum sözlere.
Ne ateş var ne de duman amma tutuşur alevler yanar Ali Cabbar.
Devamına da bakalım.
Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Yine mantık aynı. Tekrarları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diyelim kaponuz yok. Kaposuz versiyonunda ne yapabiliriz ona bakalım. Kaposuz ise arkadaşlar akorlar değişecek, ton değişecek. E, M, A, M ve B, M kullanacağız arkadaşlar. Biraz kendinizi zorlamak istiyorsanız eğer bare tutabiliyorsanız B, M'yi böyle bare tutabilirsiniz. Ya da bare tutamıyorsanız yine B, M'yi kolaylaştırıp şöyle alttaki 3 telde B, M olan yerleri de tutabilirsiniz. Kaponuz yoksa eğer yine orijinal tondan bir ton aşağıda bir ton. Si tonunda yani. Buradan da çalınıp söylenebilir direkt. Buradan deneyelim şimdi devamındaki kıtayı. Arpejle geleceğim.
Baban der al gırnatanı oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar.
Yine P, I, M, I, A sistemini burada yaptık. E, M, B, M, B, M'de 4 tane alıyorum. P, M, I, A dedik ve yine B mi. Bare yoksa dördüncü telden P parmağını aldım, başladım. Bare varsa zaten beşinci telden başlıyorsunuz. Peki sevdiği kız bölümünde ritimle yapalım.
Sevdiği kızı başkasına varmış, oynar el oğluyla, çalar Ali Cabbar.
Bir daha deneyelim.
Sevdiği kız başkasına varmış, oynar el oğluyla, çalar Ali Cabbar.
Böyle de olabilir arkadaşlar. Bunları da zaten ben biliyorum diyorsanız orijinal tonu bareli çalalım komple. Yani orijinal ton do tonunda zaten. Dolayısıyla fa minör böyle alabiliriz. C, M, do minör, Si bemol minör ve tekrar do minör zaten. Eser de bu sefer böyle ilerler. Girişe bakalım mesela.
Ne ateş var ne de duman amma tutuşur alevler yanar Ali Cabbar.
Böyle olabilir. Ya da hadi biraz daha zorlayalım. C, M buradan olsun. F, M altında zaten. Dolayısıyla B, M'yi de buradan alalım.
Ne ateş var ne de duman amma tutuşur alevler yanar Ali Cabbar.
Gibi. Bu sıralamayla da zaten eser dediğim gibi hep aynı ilerliyor. Dolayısıyla seviyenize uygun hali, tonu, versiyonu siz seçin. Kendinize göre çalışın arkadaşlar. Sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.